Yepyeni bir, yani ne yepyenisi ya. Direkt video konusuna girelim. Video konusu direkt şu 3 tane hesap var elimde. Üçünde de şu kurabiye hediyelerini harcayacağım. Yani <laughs> ve ana hesapta daha önce aldım şu kahraman kitabını. Sırf kraliçeyi 80 yapmak için aldım onu da yani. <laughs> Yani of abi ne desem bilmiyorum. Ya bu üç tane hesapta da farklı şekilde alımlar gerçekleştireceğiz. Bir tanesi de kostüm alacağız, bir tanesini dev eldiven alacağız, bir tanesi de sadece kitaptır, inşaat iksiridir falan gideceğiz. Bu hesaba yani kendi hesabıma direkt şu dev eldiveni alacağım. Bir baktım süslere. Süslere para yetmiyor sonra. İyi ki de yetmiyor yani. Evet ya. Dev eldiveni alacağız bunu. Sonra bir ekipman yükseltmesi yapıp normal yükseltmeler yapacağız. Sonra diğer hesaplara geçeceğiz. Evet, direkt dev eldiveni aldım. Evet, geldi. Sonra gelelim. Bir inşaatçı iksiri. Umarım yeter. Çok iyi, çok iyi, tamam. 40 tane kaldı elimizde. Artık ne yaparız bunda? Neyse. Alalım bunlardan birer tane. 10 tane kaldı. Bir dakika şunu söktürelim. Neyse. Tamam, temiz. Şimdi evet, gelelim bu ekipman yerine. Böyle bir şey aldık. Kuşan desek. Abi, şunun yerine alalım. Evet. Şimdi dediğimiz gibi ekipman yükseltmelerine başlayalım. Çünkü lig başlayacak yani. Ligde ne kadar yüksek olursa bir ekipmanlar o kadar karlı. 15 bir tane mor şey var. Mor. Ne mor lan? Mavi. Neydi lan bu? Parlak cevher. Parlak cevher. Konuşamıyorum. Parlak cevherden var. Şimdi evet, başlayalım harcamaya. İkinci seviye. Üçüncü seviyede bir saniye artıyor. Güzel. Seri seri basalım ya. Bunlar okumanın pek bir anlamı yokmuş gibi geliyor. Alınan hasar 125 azaltacak. Hadi bakalım. Artık yetenek süresi artacak. Ha tamam, güzel. Bir dakika lan. Orada mı? Yıldızdan mı verdik? Bana mı öyle geldi? Ya da bunu. Daha bunu arttır. Arttır. Of, arttırmayalım. Öfke taşına başlayalım. Öfke taşını bayağı kullanıyorum. Bayağı da hoşuma gitti yani. Bayağı işimi görüyor. Şu ejder büyülü okçusu bir ejder bininci büyülü okçu da bayağı iş yapıyor. Bu ekipman. 6 oldu. Bir 8 yapalım, duruma göre basarız. Yani bir şey de kalmamış doğru dürüst.
Barbar Kralı şu vampir bıyığıyla çok iyi gidiyor diyorlardı şu eşyayla. Bassak bir şey değişmiyor. <laughs> Basmayalım o yüzden. Bunu bassak kullanır mıyım? Öfke şişesi iş fena değil ya. Neyse bunda basalım bir 5 seviye en azından. Tamam. Başka bir seviyede atsak mı bunu ya? Aa tamam, hasar artıyorsa atalım bir seviyede. Güzel. Aa yetmiyor. Şunda bir seviye basmayı düşünmüştüm. Neyse boş ver. Acaba nasıl olacak bu? Neyse gösteririz daha sonra. Evet şimdi gelelim normal yükseltmeler. <laughs> Biraz şey gibi kaldım ortada. Klan kalesini basmayı düşünüyordum. Bir seviye. Hazır altın bilet varken yani bir 2-3 gün kısıyor herhalde oradan. Başka bir tane duvar basabilirim o yüzden herhalde. Evet. Klan kalemizde ne var? Alsak bir tane daha basarız da. 10 saat sonra şurada bir inşaatçıdan ne inşaatçısı? Laboratuvar boşa çıkacak. Orada da Titan'ı belki yani Titan'ı basabilirim. O yüzden saklayalım o iksiri. Evet, klan kalesini basalım bir. Bastık. Evet. Daha önce planlamadım lan, şimdi altını nasıl harcayacağım? Havan değil de ikisi mi bassak? 10 gün 19 saat bu. 9 gün 14 saat her türlü ikisi o zaman. Bir altını verelim duvara. Tamam basabilirim artık. Galiba. Hadi bastım hadi. Tamamdır. Yani ekipmanla bastık. Yani bu hesapta yapacağım bu kadardı. Şimdi diğer küçük hesaplara geçelim. Kaydı durduralım. Evet, <laughs> diğer hesaba da geçtik. Hadi basalım şimdi bununla da. Abi bayağı uğraştırdı yalnız ha. Ha bu arada şunu açıklayayım. Burada 5010 yazmasının temel sebebi şu aslında. <laughs> Temel sebebi ne? Aa, bir tane Discord sunucusu var bir tane YouTuber'ın. Oraya katıldım. 350 tane beleş kurabiye aldım. O yüzden öyle oldu. Tam artık bunu da belirttiğime göre kurabiye kralı alalım böyle. Ama dur oyun sesini açalım. <sighs> <laughs> Niye bir ses çıkmadı? Neyse. Bakalım kostüm neye benziyor.
İyi sesini sen dinlemez olaydım. Neyse. Böyle bir şey. <sighs> Neyse. Pek bir şey diyesim gelmedi ya. Başka bir şey alabilir miyim? 360 tane. Bu muydu lan? Harbi bu muydu cidden? Aa, bak aldırmıyor bir şey. Ha bunlara da verilmez ki abi. Buldum ya. Araştırma iksiri basalım, alalım oradan araştırma iksiri. İnşaatçı iksirine de yetmiyor ne yazık ki. Ha, alalım bunu. Başka? Eğitim iksiri alalım. Neyse bir ikişer ikişer alalım var bunlardan da. Sıfır görelim oraya. Ulan saatte var ya, saat vermişimdir şunun için. 2 dakikam almadı lan harcamak. Lanet olsun ha. Neyse neyse. Ya ama. Kahraman basamıyorum. Bir dakika lan, burayı fullememişim. Bir dakika ya. Ben burada görevi bitirip geliyorum, bir dakika. Evet, görevleri bitirdim. Şimdi bu ödülleri alacağız. Bir dakika. Harbi var mıydı o kitap bende? Aa varmış. Ha. Bir cidden bir gün o eğer belediyeniz düşük değilse bir gün 12 saat için az. Oh. Bir dakika lan, niye böyle oldu bu? Neyse dur, bas kitabı. Of vallahi şunu yapacağım aklıma gelmez ya. Bir gün 12 saat içinde kitap basılır mı ya? Neyse bu araştırma iksiri kalsın, bu çöpe gitmesin. Şimdi evet, pahalı bir inşaatçı lazım bana. Bunu basabiliyor muyum? Ha bastım. Güzel. Şimdi hava patlatıcıyı basalım. Tamamdır, güzel. Zaten lig, dur ligi şuradan gösterelim. Liglerin başlaması. Oha! Kostümlere bak lan. Bunlar mı gelecek cidden? Ha neyse, bunu şuna tartışmayalım. Bir gün o lan ne bir gün? O 11 saat, aa 11 11. 11 saat 11 dakika sonra lig başlayacağız. Başlatabileceğiz. <laughs> Yani kesinlikle liglere katın yani, şu madalyalar var ya. Aşırı önemli ya. Bak şu kitaplar cidden bayağı yararlı. Neyse bunu dedikten sonra diğer hesaba geçip gelelim. Şimdi diğer hesaba da geçtik. Ganimet görüldüğü üzere depo full bildiğin yani, güzel bir ganimet kasmışım. Eyvah. Aa burayı bitirmemişim. Hemen bitirip gelelim.
Evet, kasıp geldim. Ekşi ekşi iksir mi? Of, tatlı iksiri. Evet, burayı da fullledik. Şimdi evet. Bu hesapta aslında bayağı bir kahraman yükseltmesi yapacağız gibi duruyor. Öncelikle kraliçeyi direkt 46'ya basıp kitabı hemen bitirelim. Sonra buraya gelelim. Buradan kara iksir artı bunu alalım. Kahraman kitabını yani anladınız siz. Sonra gelelim. Bir seviye daha kraliçe bassak. Sonra kralı yetmiyor. Krala bassak. Kralla kraliçenin arası da fazla açılmasını istiyorum bir yandan. Ah. Bir dakika. Şöyle. Kral basacağım ya. Fazla açılmasın arasındaki seviye farkı. Bastık. Şimdi gelelim. Kaydıralım. Kitap. Şimdi evet. Bu hesaba bir tane daha kitap almak isterim aslında. Araştırma iksirlerini bir fullleyelim. Tamamdır. Bir tane de şundan demeden önce. Bir dakika lan, baskın madalyası alamıyorum. Aa. Kötü oldu bu. Ne yapabilirim? Hiç hesaplamadım lan bunu. Böyle ne işte böyle bir durumda. Keşke hesaplasaymışım tüh. İnşaat kitabı alalım. Ama harcayamayacağım gibi duruyor ya. Şu an harcayabileceğim şeyler almak daha mantıklı geldi. Abi bunun için özel ganimeti kasmak istemiyorum ya. Klan kalemizde ne var? Hadi inşallah vardır bir şeyler. Tamam. 6000. Olmadı bunu kasıp da gelelim ama bir duvar yükseltmesi yapalım, öyle gidelim. Bir tane daha. Bir tane de şundan. Tamamdır. Kasıp geliyorum. Evet, karakteri de kasıp geldik. Hemen gelelim Barbar Kral'a. Basalım şöyle. Bir 43 de yaptık. Güzel oldu. Aa, burası da var. Ama buranın acelesi yok ya. Kaç? 3 gün daha var. Gerçi buranın 2 gün. Ya aman. Boş ver. Alalım Kahramanlar kitabını. Alalım bir de bir inşaat kitabı. 550 kalıyor. Eyvah. 550 kalıyor. Şu ikisini mi alsam lan? Harbi böyle yapacağım, evet. Böyle yapalım. İnşaatçı kitabını alalım. Dost hayvan ikisi. Şu an hiçbir işime yaramasa da boş ver. 100 tane kaldı. Eğitim ikisi. Taşa çevirelim. Güzel.
Şimdi evet, buna da son yükseltmeleri yapalım. Daha pahalı bir şeyler basalım ya böyle. Kışla. Elektrojleri <laughs> bilerek açmadım bu hesapta, onu da söyleyeyim de. Çünkü hiç açasım gelmedi böyle. Elektrojleri pek görmek istemiyorum. O yüzden. Hadi şimdi basalım. Neyse, bunu da bastık. Pahalı bir yükseltme var mı? Ona göre duvar bas. Aa, belediye olmaz. Kasırga tuzağı. Ulan bildirim geldi. Hava soğuması var. Abiciğim. Aa, çok fazla. Neyse, duvar basalım o zaman. İki tane duvar basalım. Üç mü yapsak? Hadi üç tane basalım. Bir şekilde kasarız ganimet yeniden. Şimdi evet, hava soğumasını basalım. Yükseltmeler bu kadardı yani. Başka bir şey daha alamıyoruz zaten. Kökledik bunları video boyunca. Şu, bir kralın şu eldivenini deneyelim mi? Bence deneyelim ya. Ben merak ettim. Hiç denemedim çünkü. İzledim ama denemedim. Hemen ana hesaba geçip geliyorum. Evet, bu köye saldıracağım. Yani kupa bir kupa düştüm ki Sinsi Goblin'e böyle 800 binlik 1 milyonluk köylere böyle saldırabilmek için, hesabı hızlı hızlı duvarlarını geliştirmek için kupa düştüm. Yani pişman değilim bu arada, onu da söyleyeyim de. Bir sinsilerle alabildiğimiz ganimeti alalım, ondan sonra kralı böyle bir sahaya sürelim. Evet. <laughs> Biraz sıkıcı oluyor bu tip aşamalar ama mesela şu ganimetin gelişini falan gördükçe bilmiyorum ya. Nasıl hissettiriyor size bilmem ama <laughs> bilmiyorum ya, böyle sıradan gelmeye başladı bunlar. Neyse, belediye binasını alırız ya. Şeylerle, goblinlerle. Koruyucu atmayacağım bu yüzden. Şimdi tekli felaketin olmadığı bir yerden girelim. Tamam, buradan başlatalım savaşı. Burada. Ya aman alırız onun goblini. Kral atalım. Sadece kral atacağım. Merak ettim. Bakalım ne yapacak. Oho, çok bekletecek bizi. Neyse, atalım buradan koç biniciyle goblin. Şurada bir koç binici goblin yapalım. Az da topluluk bir konuma gelsin, öyle bir özellik basacağım. Burayı del, burayı del değil. Çok içime sinmedi bura. Tamam, burada basabiliriz. O iyileşti. Tak. <laughs> Oha. Hadi bir tane daha. Çok iyisin. Tak. O bayağı zevkli izlemesi ha.
Abi öfke şişesiyle aslında uyumlu ha. Yok yani böyle. Ha, tamam, intihar edecek artık. Ah, yok aslında burada intihar etmiş olmuyor da öldü. Burada öldü. Ama bazı yerlerde intihar ediyorlar. Ölmüyorlar. Tamam neyse bu kadar. Fazla bile. <laughs> Güzel ganimet. Neyse artık videoyu <laughs> burada videoyu noktalandıralım. Şunu da söyleyeyim. De bitirelim videoyu. Artık 2024'e resmen girmişiz. Harbi lan 2024'teyiz resmen. Neyse 2024'e girmişiz artık. Yani bu yeni yılda yapmak istediğiniz veya yapmayı hayal ettiğiniz şeyleri yapmanız dileğiyle mutlu yıllara böyle ama <laughs> bu mutlu yıllar derken de mesela şöyle bir giriş yapmayın bu yıla da bence. Böyle biraz neyse demeyeyim şimdi yani. <laughs> Yorumlara sonra bir iki kişi yabancı gelir böyle bir linçlerler beni falan. Neyse yeni yılda yapmak istediğiniz şeyleri yapmanız dileğiyle elveda. Bu kadar yani. Bu videoyu 16 dakika tutmuşuz. Bu kadar yeterli bence ya. Neyse şöyle. Yarın altın bilet bitiyor. Yani köyün son görünüşü bu. Ya ben daha böyle ne bileyim. Yani sabah gireceğim, şu titan açacağım. Sonra laboratuvarı yükseltip noktalandıracağım burada. Bu kadardı. Ha, buraya gelirsek de. Abi video kapatıyordum güne güya ya. Burada da artık bir yükseltme yaparım ya. Çok lavanı büyük ihtimal basarım. O kadar. Hadi bitirelim artık. Çok uzadı. Of hadi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.